Sıfır.
Başladık mı? Sen başladın. Karadeniz Haber'den merhabalar. Bugün Trabzon'un Of ilçesinde <laughs>
üç, iki, bir, başla.
Evet Oğuz Bey, biraz sizi tanıyalım.
Ene uuz ile seyyare Arabistan ile seyyare of. Hel tetekellem bil Arabi kebiretun şükran. Elhamdülillah.
Bana bak.
Ha.
Diyeyim mi la bu ne diye? <laughs>
Bir, sıfır.
Karadeniz Haber...
Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum, şarkıcı tanıdım.
Ya gel buraya gel.
Oraya, oraya, oradan konuşmak güzel oluyor
Oraya atladan.
Demek oraya geçtim
da oraya gel.
Bugün
sıkıntı oluyor.
Sıkıntı oluyor, anladın mı?
Trabzon'un Of ilçesinde
Karadeniz Haber'den herkese merhabalar. Şu anda Oğuz Akyüzlü, Oflu Arap lakabıyla kimdir?
Baştan alsın, haberi ettim çünkü.
Ya öyle yapma da
Kanka öyle değil. Bak.
Yok yok, ama Murat arkada duruyor.
ya.
Karadeniz
Arkadaşlar Karadeniz...
La Karadeniz haber.
Anasını.
kayıt.
Karadeniz Haber'den merhabalar. Oğuz Akyüzlü, Arap Oflu. Anasını.
Değil öyle değil bak. Takipçi. <laughs>
Bunları da al ha.
Ulan bugün Trabzon'un Of ilçesindeyiz.
Neyiz?
Ee, ünlü menemen <laughs> Oğuz Akyüzlü'nün yanındayız.
Ünlü menemeni.
Üç, bir.
Karadeniz Haber'den la bir dur daha oğlum ya. Sen niye yapmıyorsun? Ben yap.
Sen yap da tek atalım geçelim ya.
Seni de kimse tanımaz.
gösteriyorum.
Senin sesin ona şey.
Aynı tam haberci hiç.
He?
Anlatıyorsun böyle. Karadeniz Haber'den hepinize merhaba. Bugün Trabzon'un Of ilçesinde Oflu Arap lakabıyla bulunan Oğuz Akyüzlü'nün yanındayız. Evet, Oğuz Akyüzlü kimdir?
Benim de bu kadar.
Tamam gel.
Bunu söyleyeceğim. üç, iki, bir, başla.
Karadeniz Haber'den herkese merhabalar. Bugün Trabzon'un Of ilçesindeyiz. Ünlü sosyal medya fenomeni Oflu Arap lakabıyla Oğuz Akyüzlü'nün yanındayız. O, o bir, evet arkadaşlar, Oğuz Akyüzlü'yü tanıyalım. Oğuz Akyüzlü kimdir?
O uzak yüzlü ben de tanımayayım.
<laughs> Ama o arayı güzel yaptı.
O Oğuz olmasaydı tamamdı.
Ha, çok güzel dedi. Hadi bir daha.
Ben de deneyim lan bu defa.
Döner.
Karadeniz Haber'den herkese merhabalar.
Biraz daha rahat. Rahat ol. Bak rahat değilsin şu an. Rahat ol.
Rahat değilim, sıcak var çünkü. Dışarı olsa. Allah.
İşte çok güzel gidiyordum biliyor musun?
Vallahi billahi ya. Dilim sürçtü be.
üç, iki, bir, başla.
Karadeniz Haber'den herkese merhabalar. Bugün Trabzon'un Of ilçesindeyiz. Ünlü sosyal medya fenomeni Oflu Arap lakabıyla tanınan Oğuz Akyüzlü'nün yanındayız. Evet, Oğuz Akyüzlü kimdir?
Benim de bu kadar.
Tamam, kes. Ha.
Tamam mı? Çok da yaklaştırmana gerek yok.
Hadi.
Şöyle ortalarda dursun.
Öyle de yapayım mı? Yaptı.
Tamam hadi.
Abone yapayım mı? Öyle yapayım mı? Abone yapayım.
<laughs> Dur dur girdim.
Yok şöyle.
<laughs> Hadi başlayalım.
Şey öyle yap. Şey yap. E, şöyle yap. Peki işte biraz şeyinize bassanız böyle <laughs> öyle yapayım.
Sosyal medyadaki yolculuğunuz nasıl başladı Oğuz Bey?
Yolculuğum Arabistan'dan Of'a Umre'den uçakla gelmiştim.
Peki bu süreçte sizi en çok zorlayan ne oldu?
Kabız olmak.
Hadi.
üç,
<laughs> Ağlar hep kaydedi ya. Nasıl güldüm hadi.
Yok etmiyorum etmiyorum. Üç.
Abi.
Sen de çeksene kamera arkası oradan.
Çekiyor orada zaten.
Çekmiyor.